Söz Taraftar'da programından herkese merhabalar. Fenerbahçe'miz Süper Lig'de bu hafta İttifak Holding Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Sarı lacivertliler Süper Lig'de üst üste 5. galibiyetini almak için sahaya çıkacak. Biz de bu mücadele öncesinde mikrofonumuzu Kadıköy'de taraftarlarımıza uzatacağız. Onların bu maçtan beklentilerini dinleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta Antalyaspor mücadelesiyle 4'te 4 yaptık. Siz nasıl bir Fenerbahçe gördünüz sezonun bu kısmına kadar?
Ya bu kısmına kadar olan Fenerbahçe'miz özlediğimiz Fenerbahçe. Zaten başkanımız bu sene geçmişteki Fenerbahçe'mizde top oynayan bütün oyuncularımızı, kaptanımızı Emre'yi ve Fenerbahçe aidatını yaşamış bütün oyuncularımızın hepsini toparladı. Takımımız şu anda istediğimiz gibi gidiyor. İnşallah bu 4'te 4 sezon sonunda şampiyonluk kupasıyla taçlanır ve istediğimiz gibi bu sene de şampiyon olarak bitiririz.
Şampiyonluğa giden yolda önemli maçlardan birisi de bu hafta evimizde oynayacağımız Konyaspor mücadelesi. Nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsunuz sahada?
Ya hiçbir maç görüyorsunuz oynamadan kazanılmıyor. Bu hafta en son Antalya maçında vurduk. Direklerden döndü. Çizgiden dönen top oldu. Belki kağıt üzerinde artık Fenerbahçe her maçın özellikle Kadıköy'de taraftar olmamasına rağmen favori olabilir ama sahaya çıkıp 90 dakika gene mücadelemizi yapacağız. İnşallah gene yeneceğiz. Bizim temennimiz zaten bundan sonra kaybetmeden bütün maçlarımızı almamız.
Ön plana çıkacağını düşündüğünüz oyuncularımız var mı bu maçta?
11'de oynarsa ki inşallah artık bundan sonra 11'imizin değişmez oyuncusu bence Fenerbahçe taraftarının bir numaralı sevgilisi Perotti kesinlikle. Ondan sonra Savaşçı Gustavo ve ondan sonra Caner ve Gökhan.
Perotti çıktı ilk maçta, ilk golünü attı. Nasıl buldunuz geçen maçtaki performansını?
Ve biz aslında ilk geldiği zamandan beri oynamasını istiyoruz ama Perotti geldiği zaman biraz sanırsam sakatlığı da vardı. Hazır da değildi. Uyum süreci derken bizim beklediğimizin aslında şu an daha %20, %30. Gerçek performansını maç oynuyor oynuyor kazanacak. İnşallah bu hafta da golleriyle devam edecek Kadıköy'de de.
Kadıköy'de esnafımızla birlikteyiz sevgili izleyenler. Maç günlerinin vazgeçilmezi ekmek arası köftenin en güzel yapıldığı yerlerden birisinde Murat Bey'in mekanındayız. Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de. Fenerbahçe'mizin bu dönemde başarılı olacağına inanıyoruz. Biz de bir Fenerbahçe olarak Fenerbahçe'ye sonuna kadar destek veriyoruz. Doğma büyüme Fenerbahçeliyim, öyle diyeyim yani.
Bu sezon nasıl buldunuz takımımızı? Son 4 maçında 4 galibiyet aldı.
<laughs> Başlangıç çok güzel. Çok güzel başlangıç. İnşallah bu başarıların devamını diliyoruz. Tabii ki biz 3. yani 12. oyuncu olarak Biz seyirciler de, destekçileri de Fenerbahçe'mizin her zaman arkasında olmaya devam edeceğiz. Bu da tabii Fenerbahçe'mizi daha güçlü kılacaktır. İnanıyoruz, güveniyoruz. Bu sene inşallah şampiyon olacağız.
İnşallah. Murat Bey, 12 numara olarak takımımızı hiçbir zaman yalnız bırakmamamızın en büyük kanıtı maç günlerinde şu an seyircisiz oynansa bile, yani sezonun bu kısmına kadar Fenerbahçeli taraftarların Kadıköy'ü dolduruyor olması değil mi?
Aynen evet. Yani sahanın dışına bakacak olursak bilhassa maç günlerinde araçtan, insandan, Kadıköy'ün çevresindeki bütün kafeler, yemek yerleri ve bu konuda maç günlerinde yayın veren Fenerbahçe kanalı yayınlarında bütün kafeler doluyor. Yani bunda Fenerbahçe'ye olan sevginin ne kadar büyük olduğunu anlamış oluyoruz. Fenerbahçe'miz bir tane bizim için.
Peki bu hafta Konyaspor'u kendi evimizde ağırlayacağız. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Var mı bir skor tahmininiz?
Yani 3-0 veya 3-1 diye tahmin ediyorum. Evet.
Perotti geçtiğimiz maçta çok iyi bir performans sergiledi.
Evet.
İlk maçında ilk golünü attı. Bu maçta kaç gol bekliyorsunuz Perotti'den?
En az bir tane. Bizim yerli oyuncularımız da inşallah başarılı olacaktır ama Ferhat'tan en az bir tane gol inşallah bekliyoruz.
Var mı vermek istediğiniz bir mesaj?
Vallahi biz seyirci olarak bu sefer bu sezon şampiyonluğu görmek istiyoruz. Kadıköy'ü tekrar meşalelerle, coşkuyla, sevinçle bütün Türkiye'ye ilan etmek istiyoruz buradan şampiyonluğumuzu.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşı karşıya gelecek bu hafta. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
İşte 3-0 Pelkas, Perotti ve Gökhan'dan bekliyorum. İnşallah gelir, olay biter.
Takımımızı nasıl buldunuz bu sezon?
Çok güzel, çok güzel. Geçen hafta çok güzeldi, muhteşemdi. Bu devamlı güzel olacak yani, iyi olacak yani.
Üst üste 5. galibiyetimizi alırız diyorsunuz. Peki takımımıza vermek istediğiniz bir mesaj var mı buradan?
Vallahi başarılar devamı dilerim.
Fenerbahçe'miz bu hafta üst üste 5. galibiyetini almak için sahada olacak. Siz kaç kaçlık bir galibiyet bekliyorsunuz?
Ben bu hafta fark bekliyorum Fenerbahçe'den. 4-0 falan gibi bir sonuç bekliyorum.
Farklı galibiyetleri özledik değil mi?
Özledik yani, maçı artık son dakikalarına rahat seyretmek istiyoruz. Çok iyi oynuyoruz ama işte gol yollarında bu hafta çok kaçırdık. Yani özellikle bu hafta kaçırdığımız gollerden sonra. Ama bu hafta ben golcülerimizin daha başarılı olacağına inanıyorum.
Takımımız çok alternatifli bir takım olduğu için bir sürü de golcümüz var. Hangi isimlerden gol bekliyorsunuz?
Valla özellikle Cisse'nin ben bu hafta patlama yapacağını düşünüyorum. Samatta haftalarda, yani birkaç haftadır son vuruşlarda etkisiz kaldı ama onun da atacağını bekliyorum. Ben herkesten bekliyoruz yani 4-0 5-0'lık bir galibiyet bekliyoruz bu hafta inşallah.
Siz nerede izleyeceksiniz maçı?
Ben ne yazık ki tabii pandemiden dolayı biraz sayı kapasite az olduğu için mecburen televizyondan izleyeceğiz.
Var mı bir toteminiz maç izlerken yaptığınız?
Vallahi yok ama çevreme kimseyi sokmamaya çalışıyorum heyecandan. Başka bir totemim yok yani.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Hürtan Gülçubuk. Doğuştan beri Fenerbahçeliyim.
Aynı zamanda Kadıköy'de esnafsınız. Bir Fenerbahçeli olarak bunun avantajını yaşıyor musunuz?
Tabii ki yaşıyoruz. Her şeye daha rahatlıkla erişebiliyoruz. Stadımız yanımızda. Her türlü şekilde rahatlıkla gidip geliyoruz. Kombinelerimiz vardı ama pandemi dolayısıyla kombinelerimizi alamadık bu sene maalesef.
Maçlara gidip gelemesek bile Kadıköy'de esnaf olduğunuz için o maçların coşkusunu bir başka yaşıyorsunuz, değil mi?
Her zaman, her zaman daha iyi yaşıyoruz. Bir telaş, bir sevinç, bir coşku. Hele bu sene takımımız gerçekten çok güzel başladı. İnşallah da böyle devam edecek, şampiyonluğa ulaşacağız.
Bu hafta Konyaspor'la karşılaşacağız. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
Konya'yı çok çok rahat geçeceğimizi düşünüyorum. En az 4 gol bekliyorum.
Bu hafta 4 gol bekleyen taraftarlarımız çoğunlukta, aslında farklı galibiyet bekleniyor. Kimlerden gelir goller?
Tabii ki başta Cisse gelecek. O ikinci yarı girmesine rağmen Valencia ve Ozan.
Toteminiz var mı peki?
Totemim her zaman var. Bir tane Fenerbahçe anahtarlığım var. Maç zamanında elimden ayırmam hiçbir zaman onu.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Adnan Bora ben.
Adnan Bey, Kadıköy'de esnafsınız.
Evet, yaklaşık 20 senedir Kadıköy'deyim. Kuyumculukla iştigal ediyoruz. Fenerbahçeliyiz tabii ki.
Fenerbahçeli olup Kadıköy'de esnaf olup stadın hemen yakınında çalışmak nasıl bir duygu?
Evet. Valla muhteşem bir duygu. Yani maça gitmesek bile maçı burada yaşıyoruz yani. Bütün seyirciler hep Kadıköy'ün etrafında konutlandığı için ben yani çok memnunum burada çalışmaktan yani.
O gol olduğunda gol sesi nasıl hissettiriyor insana?
Valla müthiş bir duygu ya. Onu Fenerbahçeli olmak lazım bilebilmek için yani. Çok memnunuz yani.
İnşallah pandemi bittiğinde yine o sesle, o coşkuyla en güzel hisleri yaşayacağız.
İnşallah.
Peki bu hafta Konyaspor'la karşılaşıyoruz.
Evet.
Nasıl bir mücadele bekliyorsunuz takımımızda?
Valla bu sene çok memnunuz bir kere her şeyden önce. Özellikle transferlerden. Yani ben bu hafta da çok bol gollü bir galibiyet bekliyorum yani Fenerbahçe'mizden.
Farklı bir galibiyet mi olur?
Evet, evet. Bence öyle olur yani. En az 3-0 diyorum.
Kimlerden gelir goller?
Valla özellikle bu hafta Perotti'yi çok beğendim. Yani inşallah bu hafta Perotti'den bir gol bekliyorum. Ondan sonra uzaktan şutlarıyla bizim biliyorsunuz Brezilyalımız var. Ondan bir gol bekliyorum. Bir tane de Ozan'dan böyle sürpriz bir şutla ondan da bir gol bekliyorum yani. 3-0 biter diye düşünüyorum.
Var mı buradan takımımıza söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj?
Valla şu ana kadar çok memnunuz takımımızdan. İnşallah da böyle devam ederiz. Yani inşallah bu tılsım bozulmaz yani.
Kadıköy'de Sarı Lacivertli taraftarlarımızla röportajlarımız devam ediyor sevgili izleyenler. Yanımızda Bilal Bey var. Bilal Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada mağazamıza da.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Bilal Bey, rozetiniz gerçekten göz kamaştırıyor. Bu rozetin bir hikayesi var.
Teşekkür ederim.
Taraftarlarımızla da paylaşalım, seyircilerimizle.
Evet, bir hikayesi var bende. Kongresi değildim daha önceden. Kongresi olursam eğer oğluma bir hatıra olarak bir şey kalsın istemiştim. Kulübümüzün verdiği rozet var bu arada da. Hani kuyumcu olduğum için altın, pırlanta özellikle bir şey yapayım. En azından evladıma evladiyelik bir hatıra kalır. Babam kongresi olmuştu. Bana da bu kaldı diye. Öyle bir hikayesi var. Kuyumcu olduğum için altın ve pırlanta yaptım. Bir de bir totem özelliği var bunun. Maçları muhakkak bundan izlerim. Bu aralarda çok da iyi geliyor. Çok da mutlu oluyorum.
Hem çok şık hem de şans getirdiğine inanıyorsunuz bu rozetin. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
İnşallah çocuklarınız da bu rozeti takar ve nice şampiyonluklar görürler. Peki siz maçları nerede izlersiniz?
İnşallah.
Çocuklarınızla birlikte mi izlersiniz?
Pandemi döneminden sonra evde izliyoruz tabii. Çocuklarla beraber izliyoruz ama genelde yıllardır kombinemiz var. Statta izleriz. Genelde statta izliyordum pandemiden önce ama şimdi de evde izliyorum.
Nasıl buldunuz bu sezon takımımızı?
Çok iyi buldum. Çok da mutluyum. Çok da heyecan veriyor. Daha da iyi olacağına inanıyorum. Yönetimimize de teşekkür ederim. Bize böyle bir takımı izlettikleri için, destek oldukları için de. Her geçen gün daha da ileriye gideceğimizi düşünüyorum. Üstüne koya koya gideceğimizi düşünüyorum. Skorların daha da farklı biteceğini düşünüyorum uzun vadede. Ligin sonlarına doğru. İnşallah düşündüğüm gibi olur.
Bu hafta üst üste 5. galibiyetimizi almak için sahaya çıkıyoruz aslında.
Evet.
Geçtiğimiz 4 haftayı da kayıpsız geçtik.
Çok.
Siz nasıl bir Konyaspor mücadelesi bekliyorsunuz takımımızdan?
Aslında kendi evimizde bol gollü iyi bir skorla geçeceğimizi düşünüyorum ama ben böyle bir 4-0 falan bekliyorum işin açıkçası. Biraz abarttım mı bilmiyorum ama bu haftaki Antalya galibiyetinden sonra, o oyunu gördükten sonra bir 4-0 bekliyorum işin açıkçası.
İlginç bir şekilde bugün röportaj yaptığımız taraftarlarımızın çoğundan 4 gol tahmini geldi.
Evet, enteresan.
Peki bakalım isimler de aynı gelecek mi? Siz hangi isimlerden gol bekliyorsunuz?
Ben Serdar Aziz'den enteresan bir şekilde böyle bir, çünkü duran toplardan çok gol atmaya başladık. Serdar Aziz'den bekliyorum böyle bir gol. Perotti iyiydi. Eğer ilk 11 oynarsa ondan da bir gol bekliyorum. Ben Valencia geçen hafta çok şanssızdı. Valencia'dan da bu hafta 2 gol bekliyorum. En azından geçen haftayı telafi etmiş olur benim açımdan, öyle düşünüyorum.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Merhaba, Abdullah ben. Fenerbahçeliyim. Kadıköy'de uzun bir süredir kuyumculukla uğraşıyorum.
Abdullah Bey, nasıl bir Fenerbahçelisinizdir? Nasıl anlatırsınız bu sevgiyi?
Zaten Fenerbahçeliyiz, ayrıca Kadıköylüyüz aynı zamanda. Neredeyse maçların, içerideki maçların tamamına Fenerbahçe'ye destek olmak için gidiyoruz. Cumartesi günleri özellikle burayı, dükkanı kapattıktan sonraki Fener maçlarına gitmek bizim için çok ayrı bir keyif açıkçası. Bütün Kadıköylüler için böyle olduğunu düşünüyorum.
Peki bu hafta Konyaspor'la karşılaşacağız. Nasıl bir mücadele olur? Takımımız kaç gol atar bu karşılaşmada?
Ben Süper Lig'i yakından takip ediyorum. Fenerbahçe bu sene çok iyi başladı. Bence ligin şu anda en iyi top oynayan takımıyız kesinlikle. Erol Hoca'ya da yeni transferlerle beraber hepsine şans diliyorum. İnşallah sezon sonunu şampiyonluk olarak tahmin ediyorum. Kendim de bir süre amatör futbol oynadım. Takip ettiğim kadarıyla Konya evet iyi bir takım ama çok böyle şu anki formlarının bize eşlik edebileceğini düşünmüyorum. Biz bu hafta Konya'yı çok rahat yeneriz gibi bir tahminim var.
Bu maçta takımın yıldızı kim olur?
Bir süredir Ozan tabii takımın yıldızı. Kendisini tebrik ediyorum. Maşallah var bu sene. Ama ben bu maç daha çok kanat oyuncularımızdan veya Pelkas'tan veya Valencia'dan bir ekstra performans bekliyorum.
Bir de skor tahmini alalım sizden.
Ben 3-1 ya da 4-1 tahmininde bulunayım.
Çok teşekkürler.
3-1 bence bu hafta için çok beklentimin çok yakın hissettiğim skor benim.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Altıyol Pasajı'nda Edip Ayakkabı'nın sahibi Mustafa Evli.
Mustafa Bey, biz burada Fenerbahçeli var mı diye sorduk. Herkes bu dükkanı işaret etti.
Eyvallah.
Herkes biliyor sizin ne kadar sıkı bir Fenerbahçe taraftarı olduğunuzu.
Eyvallah. Sağ olsunlar. Doğru. Yani Fenerbahçe'yi sıkı bir taraftarıyım. Hep de takip ediyorum. Fenerbahçe TV'yi de takip ediyorum. Bütün programları, Euro Ligi de takip ediyorum ama. Yani bir Fenerli olarak.
Bütün branşları takip ediyorsunuz Fenerbahçe'mizi.
Hepsini, voleyboluna kadar. Hepsini takip ediyorum.
Her zaman dediğimiz bir şey var. Fenerbahçe bir futbol kulübü değil, bir spor kulübü dedik.
Yani Fenerbahçeli olmak zaten bir ayrıcalık. Ya bir özellik. Biz hani biz bize yeteriz lafı hakikaten biz bize yeteriz. Öyle diyeyim ben size.
Takımımızı bu sezon nasıl buldunuz? Sezonun başından itibaren.
Yani bir yeni takım olarak yeni bir oluşum. Fenerbahçe'yi yani hakikaten bir 6, 7, 8 hafta sonra yavaş yavaş bilhassa da ligin ikinci yarısı daha iyi otururuz diyorum ben. Çünkü Erol Bulut'un Antrenman sistemlerini de beğeniyorum. Çünkü bir Alman ekolünden geldiği için daha sıkı çalışacağız ve herkese de gözdağı veriyor Erol Bulut. Yani forma kolay değil. Çünkü takımın iki tane takım kurulmuş gibi ve her oyuncu da maça girdiği zaman sonucu değiştirebilecek nitelikli oyuncular. O yüzden çok iyi buluyorum ben Fener'i. Ya bu sene iyiyiz. Bu sene buruk geçmeyecek bizim için. Mutlu olacağız gibi geliyor. Ali Başkan'a da yakışır bu. Çünkü hakikaten bir iş adamı olarak çok fedakarlık yapıyor. Yani onun da sevinmesi haklı. Çünkü kulübün içinde büyük bir başkanımız, büyük bir değer.
Bu hafta Konyaspor mücadelesinde bireysel olarak ön plana çıkacağını düşündüğünüz oyuncularımız var mı?
Ya ben son maçlarda Samatta ne kadar gol kaçırsa da atletik bir oyuncu. Bu maçta Konya biz farklı geçeriz ve Samatta aslında Valencia'da çok içeri giriyor ama gene de ben Samatta ve Valencia'dan gol bekliyorum. Ama bu takımda herkes de gol atabilir. Yani defanstan Serdar gelir atar. Yani Thiam girse o bile atar. Çünkü burada direkt bir santrafor şu an tam daha net değil. Herkes gole gidebiliyor. Kuvvetliyiz çünkü. Yani bir Gökhan Gönül de içeri kat ediyor. Zaten Caner'in ortaları falan mükemmel. Zaten o tartışılmaz. Bu hafta 35 tane orta atmışız. Aslında Antalya maçını bu sezon en iyi futbolu ama Perotti girdikten sonra çok da klas bir oyuncu olduğunu gösterdi. Çok iyi bir oyuncu.
Farklı bir galibiyet dediniz. Kaç farklı skorla kazanırız bu hafta?
Yani ben 4-1 gibi bir tahmin ediyorum.
Kadıköy'de emekçi taraftarlarımızla röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda ayakkabı imalatçısı Adnan Bey bizlerle birlikte.
Evet.
Adnan Bey, burayı küçük bir Fenerbahçe cennetine çevirmişsiniz. Nasıl bir Fenerbahçelisiniz?
Biz 70'li yıllardan beri Fenerbahçeliyiz. Yani doğuştan Fenerbahçeliyiz. Öyle söyleyeyim yani.
Bu sevgiyi hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda yeterince yaşıyorsunuz.
Tabii. Evet.
Peki bu sezon takımımızı nasıl buldunuz?
Bu sezon takımımız çok iyi. Geçen seneye göre takım oturdu. Yapılan transferlerle birlikte daha iyi oldu. Hem ofansif hem orta saha hem ileri ucumuz gayet güzel. Ben maçı çok rahat bir şekilde izliyorum ve Fenerbahçe'nin her an gol atacağını hissediyorum bir taraftar olarak. Yani mağlup duruma düşse dahi Fenerbahçe'nin galip geleceğini çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Girdiği pozisyonlarda olsun. Geçen şey maçıydı, Antalya maçında da gördüm. Direkten gelen kaç tane topumuz var. Onlardan bir tanesi erken olsaydı daha farklı biterdi maç. Ben öyle düşünüyorum. Konyaspor maçında da çok rahat bir şekilde yaslanacağız. Maçımızı seyredip alacağız.
Kaç kaçlık bir galibiyet olur bu?
Vallahi en az 3 gol bekliyorum.
Siz çok rahat izleyeceğim dediniz maçı.
Tabii.
Futbolcularımızdan da ümitliyiz bu sezon.
Evet, evet.
Peki kimlerden gelir goller? Kimler skora katkı yapar?
Vallahi skora katkı Samatta, Valencia, daha çok geriden de gelecek takviyelerle beraber Aziz, o kornerden gelen hava toplarında gayet güzel, başarılı. Gökhan Gönül olsun. Caner'in kesmiş olduğu ortalarla o birlikte güzel bir uyum sağlıyorlar hepsi birlikte. Yani o üçünden ama Samatta, Valencia, onlardan gol bekliyorum yani. Yeni transferimiz de güzel. Perotti de güzel. Orta sahada gayet iyi katkıda bulunuyor. Bu sene yani ben şöyle söyleyebilirim, açık ara şampiyonluğu alacak.
Şampiyonluğa giden bu yolda takımımıza ne söylemek istersiniz?
Valla ben başarılar diliyorum. Bütün futbolcuların sakatlanmadan ligleri bitirmesini diliyorum. Bir an evvel bu salgın hastalıktan da bir an evvel kurtulmamızı diliyorum. Taraftarımızla birlikte. Tribünlerde taraftarsız olmuyor. Yani ben de kendim de taraftarım. Fenerbahçe seyircisi olarak tribünde izlemek istiyorum. Fakat bu hastalıktan dolayı, salgından dolayı bunu izleyemiyoruz ve bu yönden bir an evvel bu hastalıktan kurtulup tribündeki seyircilerimizle birlikte şampiyonluğumuzu kutlamak istiyoruz.
Söz Taraftar'da programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Süper Lig'de İttifak Holding Konyaspor'u ağırlayacağı mücadele öncesinde mikrofonumuzu Kadıköy'de taraftarlarımıza uzattık. Onların duygu ve düşüncelerini dinledik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.